Günaydın Fatma.
Günaydın Gönül.
Bugün çok güzel bir gün. Çarşı merkezine gidiyorum.
Tamam.
Erik ağacı çok güzel.
Ben de açayım hemen. Birinci izleyiciniz ben olayım.
Aha, ama şey değil. Canlı yayın değil.
Canlı değil mi?
Değil. Günaydın abi. Rojbaş.
Tay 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 tay.
Ha, çekin. Merhaba. Günaydın, günaydın Rojbaş. Haki asılı ya. Muhtar merhaba Muhtar. Ha. Mustafa amca, İzzet amca, Muhtar, Tamina May, Kadir abi, Pısmam, Omoji Bes. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Muhtarın kar. <laughs> Selam kuzen, selam. Amit, abi Hamit. Setuita pırtına, madaşan. Pırtına. Valla. Du kova derken du kova.